Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas'tan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Altın Yapı Ridas Dekoratif Yalıtım Canlı Sıva. Yanımızda firmamızın sahibi Dursun Altınöz var. Bakalım bize bu yeni ve ilk sistemle alakalı neler anlatacak? Hemen dönüyoruz kendilerine. Dursun Bey merhabalar.
Merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Dünyada bir ilk olan Ridas'la yalıtım duvar kağıdını Türkiye'ye getirdiniz. Gerçekten çok önemli bir sistem. Bunun hepsini, hizmetlerinizi, çalışmalarınızı gerçekten de Türkiye'de, özellikle Sivas'ta da çok beğenilen, tutan bu sistemi konuşacağım sizlerle. Ama onun öncesinde ben sizi tanımak istiyorum. Sektöre nasıl girdik, neler yaptık bugüne kadar?
Ben kendim emekliyim. Bu ürünü daha önce başka yerde bir distribütörünü gördüm. Sivas'ta böyle bir ürün olmadığını araştırdım. Türkiye'de bu Ridas yalıtım canlı sıva Türkiye'de ilk. Tek bir firma Kütahya'da. Firmamız Kütahya'da şu anda.
Fabrikamız Kütahya'da.
Fabrikamız Kütahya'da. Buranın bölge distribütörünü getirdim. Sivas'ın soğuk olduğu bir bölge. İlk olduğu için daha dekoratif amaçlı bu ürünün Ridas canlı sıvamızın %40 ısı yalıtımı sağlayan, ses yalıtımı sağlayan, dekoratif amaçlı.
Birçok seçenek de var. Hem görsel açıdan çok güzel, hanımların beğenebileceği bir şey, hem de konforlu, kullanışlı bir sistem.
200, evet. Evet.
Bu çok önemli. Ekonomik de.
Ekonomik artı darbelere karşı herhangi bir darbe kendi tamir edebilen, kusurları kapatan,
Yangın sırasında bile aslında ısıya da dayanıklı.
ısıya dayanıklı artı tutuşma özelliği olmayan bir ürün.
Suya dayanıklı, ısıya dayanıklı.
Herhangi sağlık konusunda sağlık raporlarımız vardır. Sağlıkta herhangi bir sakıncası yoktur.
Alerjik bir ürün içermiyor ham maddesinden dolayı.
Alerji bir içermesi yoktur. Ham maddesinde öyle bir ürün yoktur.
Sağlıklı aynı zamanda.
Sağlıklı. 240 çeşit rengimiz vardır. Renk seçeneğimizden çoktur.
Ay, o da çok güzel. Evet.
Sivas'ta böyle bir ilk biz getirdik. Yapılan yerlerimizde insanlarımız memnun. Artı yazın, kışın sıcak, yazın serin tutan bir ürün.
Serin tutuyor. Özellikle kullanım alanları da hem iş yerleri hem evler, ofisler.
Evet.
Her yerde de kullanılabilir, değil mi?
Ofisler, evet, ofislerde olsun, otellerde olsun, lokantalarda olsun, bürolarda olsun, bayan kuaförler, erkek kuaförlerde olsun, Bu tür yerlerde, evlerde, dairelerde her türlü kullanılan bir yerdir. Çocuklarımızın özellikle odalarında veya anaokullarına, kreşlerde çocukların herhangi bir darbelere karşı duvara değmemesi için, herhangi bir kazaya meydan vermemek için bu ürünümüzü kullanıyoruz.
Odalarına kadar kullanılabiliyor. Evet, gerçekten de çok güzel. Peki röportajımızdan önce de sizinle sohbet etme şansımız oldu. Yapmış olduğunuz bir bina vardı, hem de çok da yakında bir yerde.
Evet.
Bu yıllarca tabii ki buranın soğuk olmasından kaynaklı, binaların biraz da eski yapı olmasından kaynaklı nemli ve rutubetli bir yeri yaptığınızdan bahsettiniz.
Evet. Evet. Evet.
Siz oraya girip bu canlı sıvayı kurduktan sonra o sorun kalktı.
O sorun tamamen kalktı. Bu bizim Ridas canlı sıvanın bir özelliği de rütubet, nem gibi. Kokuyu tamamen dışarı atar. Kendisi hava alabilen bir ürün olduğundan dolayı nemi tamamen kendi içinde emip duvarlardan kendisi de dışarı verme şanslı özelliği vardır. Üzerinde herhangi bir toz, kir, is gibi ürün üzerinde barındırmaz.
Barındırmıyor.
10 yıl boya badana istemeyen bir ürün.
Bir de garanti de veriyorsunuz sanırım ürünlere.
Evet, 10 yıl garantili, 10 yıl boya badana istemeyen bir üründür.
10 yılda garantili.
Bunun yani 6 ayda bizim hanımlarımızın titiz olmasından dolayı bir silme özelliğinden bayağı
Evet, aslında hanımların işini de kolaylaştırıyorsunuz bir anlamda.
bu iş kolaylaştırıyoruz.
Evet.
Sadece halı süpürür gibi 6 ayda bir elektrikli süpürgeyle sadece üzerindeki tozunu aldıralım.
Harika.
O başka bir şey yok yani bunun.
Gerçekten de çok şık, çok kullanışlı, çok güzel ve çok konforlu, hem de ekonomik bir ürün.
Evet.
Peki bu ürünü elbette ki almak için, bu hizmeti sizden almak için bu kapıdan içeriye giren müşteri ilk etapta nasıl yönlendiriyorsunuz? Özellikle o ürünün oraya olup olmayacağı konusunda bir ekibiniz mutlaka vardır zaten.
Tabii ki evet.
Oraya gidiyordur, yapılacak işlemi görüyordur.
Evet.
Bunun için bir süre de veriyorsunuzdur elbette.
Evet.
Olay nasıl gelişiyor?
Yani müşterimiz geldiğinde önce renklerini seçtiriyoruz ve kendimiz gidiyoruz.
Sıralama nasıl?
Tamamen yapılacak yerde kendi gözümüzden görmek şartıyla hangi rengin daha nereye daha iyi gidecek şekilde kendi personelimizin o tarafa yönlendirip oradaki dekoratif amaçlı o şekilde seçme özellikleri.
Uygunluğa göre seçim hakları zaten var.
Evet, uygunluğa göre, evet, uygunluğa göre o bölgeyi seçiyor.
Çünkü
Onun için gelip burada tekrar ürünümüzü hazırlayıp iş yerine götürüp orada uygulamasını yapıyoruz.
peki bu kısa sürede yapılan bir işlem midir yoksa zaman alan bir işlem midir? Nasıl bir süre veriyorsunuz?
Bu işin kısa zamanda yapılan bir iştir. Bir daire ortalama Bir günde bitiriyoruz. Artı evin içinde kesinlikle herhangi bir boya, bir alçı, bir boya gibi evin içi batma özelliği yoktur.
O da çok önemli aslında.
Tamam, yani tozu, kiri olmayan bir şey.
Temiz bitiriyorsunuz işi, bu da önemli.
Temiz bitiriyoruz. Hani nasıl evin içine girdiğimiz zaman çıktığımız şekilde aynı şekil kalıyor.
Sanki tadilat görmemiş gibi oluyor, değil mi?
Tadilat görmüyor.
<laughs> Evet, bu da gerçekten çok önemli.
Yani bir boyayla karşılaştırdığımız zaman bir boyayı bugün boyadığımız andan itibaren diyelim o bölgeye çivi çaktık.
Hı hı.
Bir ay sonra çiviyi söktüğümüz zaman tekrar boyayı getirip o bölgeyi boyadığımızda ister istemez orada bir yama şekilde kalıyor.
Hı hı.
Bunda öyle bir özelliği yoktur. Bu kendi kendine kendini tamir edebilen, su spreyiyle sıkıp o bölgeyi tekrar hanımlarımız kendisi dahi o tamiratı kendi evinde kendi yapabiliyor. Yani bir tekrar yeniden bir masrafa veya bir ustayı getirmesine gerek yok.
Harika, bu da çok önemli. Bunu bir kere yaptığı zaman kendi kendini yenilediği için tekrar yeni yeni masraf çıkarmıyor aslında.
Evet. Kendi kendine yeniliyor. Evet. Çıkarmıyor.
Bu da çok önemli.
Evet.
Peki siz Ridas olarak gerçekten burada çok başarılısınız. Altın Yapı olarak da kendinizi burada ispatladığınız bir marka oldunuz.
Evet.
Biraz hedefleri konuşalım. Neler yapmayı planlıyoruz? Sivas gibi çok soğuk olan bir yerde de gerçekten de çok önemli yerleri yaptınız.
Evet.
Rağbet de gördü.
Evet.
Peki bundan sonra neler yapacaksınız?
Rağbet. Şu anda bizim Sivas bölgesinde bütün ilçelerimizde, yani sadece Sivas olarak değil, bütün ilçelerimizde de dolaşıp bu ürünü tanıtmamızda, bu ürünün ısı yönünden faydalı olduğunda, dış montalama bizim şu andaki bizim Sivas bölgesinde veya diğer bölgelerde öyle de bizim özellikle Sivas bölgemizde genellikle hep dış yalıtım, dıştan yalıtım sağlandığını biliyorlar.
O da yeterli değil aslında.
Öyle yeterli değil.
İçeriden de gerekiyor.
Artı işten de biz bu ürünle bu yalıtımı kanıtladık.
Destekliyoruz.
Şu anda Sivas bölgemizde genellikle giden bir ürün. Ha, bunu daha ileriye götürmemizi, evet, evet.
Çok da kullanışlı ve beğenildi de. Yani aslında beklentilerin çok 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 üstündeyiz şu an, değil mi?
Çok çok üstünde. Yani şu anda Sivas'ta bizim şu anda yeni bir ürünümüz daha var. Yeni getireceğimiz bir ürün.
Onu da tanıyalım.
Türkiye'de yine ilk Ridas Canlı Sıva firmamızın ürettiği ilk, yine Türkiye'de ilk olan bir şey. Duvar yalıtımlı duvar kağıdı.
Evet. O da diğer duvar kağıtlarından farklı olarak yalıtımı sağlıyor.
Farklı yalıtım. Yine %40 ısı yalıtımını sağlıyor, ses yalıtımını sağlıyor. Artık yine dekoratif amaçlıdır. Ama duvar kağıdı. Bizim hanımlarımızın bir silme özelliğinden de Böyle bir şey çalışma yaptık. Böyle bir şey de Sivas'a sunmaya hazırız yani. Bu da bir ayın içinde gelecek yani.
Evet, hayırlı olsun diyoruz biz de.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki biraz da sektörü konuşalım. Tabii ki Sivas'ın iklim koşullarından dolayı burada bu işi yapan farklı firmalar da var. Tabii siz kendi çapınızda Ridas olarak buraya getirdiğiniz ürün burada bir ilk.
Evet. Evet.
Ben sektörde sizi diğer firmalardan ayıran özelliklerinizi konuşmak istiyorum. Ya da sektörümüzün sıkıntılarına değinmek istiyorum. Bu güvenilirliğinizi neye borçlusunuz? Bunları konuşmak istiyorum. Ne söylemek istersiniz?
Bu tamamen bizim güvenliğimizin, insanlara olan sıcaklığımız, sıcak davranmamızdan kaynaklanıyor. Diğer sektörlerden de yani Sivas'ın soğuk olması, iklimin soğuk olması bu konuda biraz daha diğer illere, biraz daha illere göre biraz daha canlı katıyor.
Sektörü canlandırıyor aslında. Dursun Bey, siz Türkiye distribütörüsünüz. Tabii ki Sivas'ın değişik yerlerinde bayilikleriniz de var.
Evet.
Bu bayiliklerimiz nerelerde?
Biz Sivas bölge distribütörüz. Sivas bütün ilçelerimize ana bayilikler veriyoruz. Tamamen Sivas'ın komple A şeklinde bu konuda Ridas olarak sarmayı düşünüyoruz. Yani insanlarımızın daha sıcak bir ortamda yaşanmasını sağlamak amacıyla ekiplerimizle, pazarlama müdürümüzle, pazarlama elemanlarımızla bunu tamamen Sivas bölgesine dağılımını şu anda sağlıyoruz.
Evet.
Şu andaki bizim 4 tane bayimiz var, ana bayilerimiz var. Diğer ilçelerimizde de bayiliklerde çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Ürünle ilgili bir sıkıntı olduğunda o bayilere ulaşarak o bayilerden tabii ki sorunla alakalı yardım alabiliyorlar. Onlar da kısa sürede sanırım bunu çözüyor.
Evet. Yani bizim bayilerimizin öyle bir herhangi bir sorun olduğu anda itibaren tamamen bize dönük olarak çalıştıkları için direktmen bize bilgi veriyorlar. Biz buradan ekiplerimiz, uzman ekiplerimizle birlikte o bölgeye gönderiyoruz. Oradaki olan ürünlerimizin herhangi bir hatasından dolayı veya ustalarımızdan dolayı, ana bayilerimizden dolayı mı hata, onu oradan tamamen gideriyoruz. Yani ürünümüzü yaptığımız işlemin tamamen arkasındayız.
Çok önemli bu. Bu çok güzel bir şey. Peki müşteri memnuniyeti sizin için ne kadar önemli?
Tabii ki bu işin ilk başladığımızdan bu yana, ilk başladığımızda sebebi şuydu. Tabii ki ilk önce müşteri memnuniyeti. Müşteri memnun olmadığı bir ürünü hiçbir yerde iş de yapılmaz. Ha o işin arkasında da durmanın bir anlamı yoktur. Ürünümüze güvendiğimiz için, firmamızdan bize verdiği desteklerden dolayı firmamıza da buradan teşekkür ediyorum Yakup Bey'e. Onların da bize desteği verdikten dolayı Tabii ki müşterilerimizin her zaman memnuniyeti ilk plandadır.
Evet, onları memnun ettiğiniz sürece siz varsınız zaten.
Evet, evet.
Bunun da bilincindesiniz.
Onlar memnun olmadı. Onlar memnun olmadığı müddetçe biz olamayız yani. Onlar ne kadar memnun kalırsa, işimizin ne kadar uzman şekilde çalışırsak o kadar ayakta durabiliriz.
Evet, zaten siz bu politikayla gittiğiniz sürece çok iyi yerlere geleceğinize inanıyorum ben de.
Evet, inşallah.
Gerçekten bu anlamda Sivas halkı da çok mutlu olacak.
Evet, İnşallah.
Isınacaklar.
İnşallah.
Onların yaşam alanlarını güzelleştireceksiniz.
Güzelleştirelim.
Peki son olarak buradan müşterilerinize ve izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İzleyiciler, müşterilerimize, Sivas hemşerilerimize şunu söylemek istiyorum. Ridas Canlı Sıva'nın Türkiye'de ilk olduğunu, Sivas'a bu bölge getirdiğimizi, bu bölgede soğuk alanlar olduğundan dolayı Sivas'ımızı daha sıcak bir ortamda tutabilmemizin, yazında bu daha serin tutmamızı, Sivas halkımızın özellikle de yani bayanlarımızın tamamen
Onların mutluluğu için size gelmeleri gerekiyor.
mutluluğu için
Onları buraya bekliyoruz.
evet, Sivas halkımızı tamamen büromuza bekliyoruz. Showroom'umuza gelip showroom'umuzu daha detaylı kendileri gördüklerinden sonra ikna olacaklarından daha eminim.
Zaten yapmış olduğunuz işler de ortada. Burada birçok yerle çalıştınız.
Evet.
Bu ürün ortaya çıktı. Memnun kaldılar. Gerçekten de çok başarılısınız bu anlamda.
Evet.
Gelsinler, yapılan işleri de görsünler.
Evet. Yani şu anda ya bir yıldır ki Sivas bölgesinde çalışıyor.
Denesinler, zaten anlayacaklardır farkınızı.
Şu anda herhangi bir şikayet daha gelmedi bize.
Umarım bundan sonra da böyle devam eder.
İnşallah.
Başarılarınız katlanarak aynı şekilde daim olur diyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere güzel ilimiz Sivas'ta hizmet veren Altın Yapı Ridas Dekoratif Yalıtım canlı sıvadan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.